Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza artık madde problemlerinin ikinci kısmı ile devam ediyoruz. Bu kısımda eşit mol, eşit hacim, eşit kütleli diye başlayan sorularda ne yapacağız? Tek tek onları bol örnekli olarak size göstereceğim. Genelde de öğrencilerin zorlandığı kısım bu kısımdır gençler. Şimdi konularımızı nerede işliyoruz? Video ders notlarımızdan. Video ders notlarımızı İşler Kitap Evlerinde bulabilirsiniz gençler. Linkleri açıklamaya bırakıyorum. Evet. Şimdi bu eşit mol, eşit hacim, eşit kütleli sorular ne demekmiş? Nasıl davranacağız? Nasıl çözeceğiz? Eşit mol veya eşit hacim diyorsa denkleşmiş tepkime denkleminde görüyorsunuz. Hangi reaktifin katsayısı büyük ise o madde sınırlayandır. Bir bu kolaylıktır arkadaşlar. Hangi maddenin katsayısı büyükse o sınırlayandır. Mesela bakın C üç H sekiz artı O iki şöyle bir reaksiyon yazmıştık değil mi? C O iki artı H iki O. Bunun girenlerinde şurası bir, burası beşti. Şimdi dese ki bize eşit hacimde dese sınırlayan hangisidir? Bak bunun katsayısı kaç? Denkleşmiş denklemdeki katsayı kaç? bir. Bunun katsayısı kaç? beş. İşte eşit mol ya da eşit hacim derse burada katsayısı büyük olan O iki sınırlayandır. Bunları bir de eşit mol ya da eşit hacim seçerken kolaylık olsun diye şuradaki beş katsayısına göre ayarlıyorum bak. Yani eşit mol dese beşen beşen alacağım. Eşit hacim dese beş ve beş V alacağım. Bu ayrıntıları da az sonra size tek tek göstereceğim. Evet, hangi reaktif daha fazla harcanırsa o harcanan miktar başlangıç mol ya da hacmi olarak alınır. Bunu da soru çözümünde göstereceğim. Yine eşit kütleli diyorsa girenlerin harcanan kütleleri bulunuyor. Yine bunu soru üzerinde göstereceğim. Hangi reaktif daha fazla harcanıyorsa başlangıç kütlesi fazla harcanan miktar olarak alınır. Ben yine yani sorularda size anlatacağım yerleri buraya böyle koydum. Ha, anlamayabilirsin hocam dediklerini hiçbir şey anlamadım. Ama sorularda tek tek şimdi anlayacaksın. Herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. Evet, başlayalım bakalım. İki yolla da çözelim. Yukarıdaki aslında çözüm yollarıydı, onları söylemiştim. Eşit mol sayısında C S iki O iki tam verimli tepkimesinden sıfır virgül iki mol S O iki ve bir miktar C O iki oluşmakta. Buna göre harcanan C S iki O ikinin mol sayıları tepkime sonunda artan gazın karışımının toplam mol sayısı nedir? Önce ne yapıyoruz? Tepkimeyi düzgün bir şekilde yazıp denkleştiriyoruz gençler. Evet, bu tepkimeyi çok kullanmıştık. bir, üç, bir, iki idi bizim katsayılarımız. Şimdi gençler bak, başlangıç, değişim, sonuç. Artan madde problemlerini hep böyle yapıyoruz. Şimdi eşit mol sayısında demiş. Şimdi burada sınırlayan kimdir zaten? Hemen bellidir. Sınırlayan katsayısı büyük olan şu O ikidir. Eşit mol sayısını derse katsayısı büyük olan.
Bu büyük olana göre arkadaşlar önce baştan sona çözelim, sonra sondan başa çözeriz. Şöyle yapıyoruz. Büyük katsayıya göre bak bunu üç N, bunu üç N alıyorum. Ya hocam ben altı N altı N alacağım, N N alacağım, beş N beş N, yüz N, istediğini al. Ama böyle yaparsan en kolayıdır. Bak bu sınırlayan bunun katsayısı kaç? üç. üç N üç N alacağım bu soru tiplerinde. Evet aldın. Şimdi bak sınırlayan bu olduğu için bunun hepsi bitiyor. Ben buna eksi üç N dedim. E bundan eksi üç N ise katsayısı üç, katsayısı bir ya. Bundan üç N harcanınca buradan da N harcanır. Evet. Şuradan N oluşur. Şuradan da iki N oluşur. Sona gel kardeşim. üç N'den N çıktı. iki N kaldı. Şurası sıfır. Evet şurası N. Şurası iki N. Şimdi soruya gel. sıfır iki mol S O iki oluşmuş. Ya S O iki dediğimiz işte bu. iki N sıfır iki N eşittir sıfır nokta bir. Bitti. Şimdi C S iki ve O ikinin mol sayılarını başlangıçta bulduk mu? Bulduk. Bak N yerine sıfır bir yazarsan şu N yerine o zaman burası ne oldu? sıfır üç oldu. O zaman burası ne oldu? sıfır nokta üç oldu. E iki N artmış. O zaman burası sıfır iki oldu. Burası sıfır. E burası sıfır bir. Böylece bak artan gazın ve karışımın toplam mol sayısı. Artan gaz sıfır iki mol. Karışımın toplam mol sayısı sıfır iki buradan geldi. sıfır bir sıfır üç yaptı. E hocam e, sıfır iki de buradan geldi. Hepsini toplarsak sıfır nokta beş yapıyor. Bu şekilde bulmuş oluyoruz. Hocam şimdi bu şekilde tamam. Bunu inşallah anlamışızdır. Bakın çözüm yollarından bir tanesi bu. Bir de sondan başa yapalım. sıfır iki mol S O iki. Evet sıfır iki mol S O iki oluştu. Evet şimdi biz buradan şu harcananları bulalım bak. Bundan sıfır bir harcanır. Bundan sıfır üç harcanır. Şimdi yukarıda aslında demiştim. Bu şekilde önce baştan sona yaptık. Bak sondan başa. Harcanan miktarlar bulunur. Hangisi fazla harcanıyorsa başlangıç molü o alınır. Bak hangisi fazla harcanıyorsa bu sıfır üç harcandı, bu sıfır bir harcandı. E hocam bu sıfır üç harcanma fazla. Bu harcanma fazla olduğu için başlangıcı sıfır üç sıfır üç alıyorum. sıfır üçten sıfır bir çıktı, sıfır iki kaldı. sıfır iki. Evet şurası zaten iki bir olduğu için sıfır ikiye burası ne olacak? sıfır bir mol oldu. sıfır bir sıfır nokta iki. Bize ne sorarsa buradan buluruz. Bakın gençler aslında yukarıda söylediğimiz şeyleri yaptım. Eşit mol ve hacim veriyorsa hangi reaktifin katsayısı büyük ise o madde sınırlayandır. Ona göre seç. Ne aldım burada? üç N üç N aldım. Baştan sona yaptım. Şuraya gelelim. İkinci kısımda, ikinci yolda da hangi reaktif daha fazla harcanıyorsa harcanan miktar başlangıç miktarlara eşit oldu işte. Bu şekilde yaptık. Evet kütleyi de az sonra yapacağız. Yine bu şekilde peş peşe Öğretici ve bize pekiştirici soruları bir gösterelim, yapalım. iki x artı beş y iki z tepkimesi varmış. Eşit mol sayılarında alınan X ve Y'nin tam verimli tepkimesi sonucu hangi maddeden yüzde kaç artar demiş. Yaz kardeşim. iki x artı beş y ne oldu? iki z oldu. Ya eşit mol sayısında demiş. E sınırlayan hangisi? Hemen işaretleyeyim. Kat sayısı büyük olan bu sınırlayan. E buradaki molleri seçerken bunu beş n, bunu da beş n seçebilirsin. E şimdi tepkime olurken bunun hepsi harcanacak ya. beş n bitti bak sıfır. E bundan beş n harcanırsa bundan da iki n harcanır. Bazen öğrenciler diyor ki hocam niye bu kadar hızlı yapıyorsunuz? Ya zaten bak bundan beş harcarken bundan iki harcıyorsan buradan beş n harcarken buradan iki n harcarsın. E hocam hemen buraya nasıl eksi beş n dedin? Ya arkadaş sınırlayan hepsi bitmiyor mu? Bak sınırlayan bitiyor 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 dedik. Sınırlayan nasıl buldun hocam? E eşit mol sayısı eşit hacim sorularında sınırlayan katsayısı büyük olandır. Bak demek ki sınırlayan buymuş. beş n aldım. beş n harcadım sıfır kaldı. E bundan beş n harcanınca bundan da iki n harcadın. Şuradan üç n arttı. Diyor ki hangi maddenin yüzde kaç artar diyor. Bak x'ten değil mi? beş n'de üç n artarsa yüzde x artar. Bu ne yapar arkadaşlar? Yüzde altmış yapacaktır. X'in yüzde altmışı cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet gençler, örnek soru sekize gelelim. Bu soruda yukarıda yazdığımız sorulara benziyor. Aynı koşullarda eşit hacimde alınan N iki H iki gazları N iki üç H iki iki N H üç denklemine göre tam verimli tepkimeye girdiğinde altmış litre N H üç oluşuyormuş. Buna göre gazların başlangıçtaki toplam hacmi nedir demiş. Gençler bakın N iki artı üç H iki iki N H üçü yazalım. Evet bak başlangıç değişim sonucu da yazalım. Böyle yazdık. Bak sondan başa gidelim bu sefer. Böyle yapalım. Hani bu şekilde başlayalım. altmış litre oluşuyormuş. Bak altmışı yazdım arkadaşım. altmış litreyi yazdım. He. Şimdi ben bundan altmış elde ettiysem bak burada yazıyor ya altmış elde ettiysem. E o zaman buranın altına bir soru işareti, buranın altına soru işareti koysam bulabilir miyim? Bulurum. Bak iki kat sayısı, bunun kat sayısı bir. iki oluşması için bir harcadın. altmış oluşması için otuz harcadın. Bak eksi otuzu buldum. E burada ne olur? iki oluşması için üç harcarsan altmış oluşması için e buradan da doksan. He bak doksan harcandı. Şimdi ne demiştim? Harcananları bul. Başlangıç ne oluyor arkadaşlar? Başlangıç harcananı fazla olan oluyor. Bak doksan doksanmış demek ki. E bize ne soruyor? Toplam hacmi nedir başlangıçta? doksan doksan daha ne yapacak? yüz seksen yapacak. Hocam bunu diğer yolla çözer misin? Çözeyim arkadaşım. Bak çözelim. Senin için çözüyorum. Şimdi bak burada sınırlayan eşit hacim demiş ya. E, kat sayısı büyük olan burada H iki olduğu için üç o sınırlayan. Hemen üç N üç N alıver kardeşim. Evet şimdi üç N üç N aldın ya. E, bundan eksi üç N harcanırken bundan eksi N harcanır.
Buradan da A artı iki N oluşur. üç N'den N çıkardın. Şurası ne oldu? iki N oldu. Şurası ne oldu? sıfır oldu. Şurası ne oldu? iki N oldu. Bak altmış litre N H üç oluşmuş. iki N eşittir altmış. N eşittir otuz. Ya toplam üç N üç N altı N değil mi? Başlangıç altı N. N yerine otuz yaz. altı çarpı otuzdan yüz seksen çıkıyor. Bak bu şekilde de yapabiliyoruz. Gelelim örnek soru dokuza. Evet. Bu da bak eşit kütlede C O ve C O iki demiş. Şimdi eğer eşit kütlede diye başlıyorsa kütleden gidin. Mole çevirmeyin. Mole çevirirsen işin içinden çıkamazsın. Bak sıkıntı yaşarsın. Eşit kütlede diyorsa kütlelerden git. Hocam kütlelerden gideceğiz de nasıl kullanacağız onu? Bak gösteriyorum. C O iki, C A C O üç. Şimdi M A'larla devam edelim. C O. C O'yu bul. kırk artı on altı elli altı üzerine yazayım arkadaşlar. elli altı gram C O iki M A'dan hesap ettin kırk dört gram. C A C O üçte ne geldi? yüz geldi. Şimdi bak eşit kütlede dedi ya. Yazdım altına iki yüz gram oluşuyormuş. Bu iki yüz, yüzün kaç katı arkadaşım? iki katı. Demek ki kırk dördün iki katı harcanacak. seksen sekiz. Ha, elli altında iki katı harcanacak. yüz on iki. Kütleden git. Bak kütleden gittim. Şimdi hangisi daha fazla harcandı? Yukarıda yazıyor eşit kütlede diye başlıyorsa hangi kütle daha fazla harcanıyorsa başlangıç kütlesini o alacaksın. E buradan yüz on iki harcandıysa buraya yüz on iki alacaksın. Burada oran orantı yap, işte mole çevir, inan işin içinden çıkamazsın. En kolay yoluyla, en basit yoluyla gösteriyorum. Bu şekilde yapacaksın. Eşit kütle sorularında mole çevirme, kütleden git. Evet yüz on iki aldım. Bunu da yüz on iki aldım. Bak burası sıfır oldu. yüz on ikiden seksen sekiz çıkardın. Burada yirmi dört gram kalır. Ama onu da sormuyor bana. Bakın ne diyor? Oluşta başlangıçtaki karışımın kütlesini hesaplayın. Başlangıçtaki karışımın kütlesi iki çarpı yüz on ikidir. Çünkü yüz on iki bu vardır. yüz on iki bu vardır. Ne yapar? iki yüz yirmi dört gram yapacaktır. Evet gençler görüyorsunuz. Bu şekilde kütleleri de böyle yapıyoruz. Yine eşit kütle sorularından bir tane daha çözeceğim. Çünkü orada kafanıza takılabilecek bir şey var. Onu da ancak soru üzerinde anlarsınız. yirmi gram A ile kırk gram B alınarak A artı üç B C tepkimesi tam verimli gerçekleşiyor. Tepkimede otuz gram C oluştuğuna göre artan maddenin yüzde kaçı tepkimeye girmiştir? Bu da kütle üzerinden gideceğiz. Bakın A artı üç B C olsun. Devam edelim. yirmi gram A varmış. Bak burada evet kırk gram da B varmış. Ben üzerine yazıyorum karıştırmayın diye bu şekilde yapıyorum. Evet diyor ki tam verimli tepkimeye giriyor ve otuz gram C oluşuyor. Bak onu da şuraya yazayım bak. Oluşan yerine de otuz gramı yazalım. Şimdi bu tam verimli tepkime dedi ya. Ya A bitecek ya B bitecek. Şimdi ben B'yi bitirsem e, kırk harcamam lazım. E, sadece B kırk, A'dan da bir miktar harcasan bir gram bile kırk bir gram yapar. E, oluşan C otuz olduğuna göre demek ki burada A hepsi harcanmış, B'nin bir miktarı artmış. O zaman ben A'nın hepsini kullandım. yirmi.
C ne oluştu? otuz. Kütlenin korunumu kanununa göre B'den ne kadar gelmesi lazım? on gram gelmesi lazım. Yani buradaki artı onu yazma sebebim kütlenin korunumu kanunundan geliyor. E yirmi buradan harcadım. Bak bu kırkın yine şöyle yapayım da onunu harcadım. Bu harcananla bu harcanan birleşecek, ne yapacak? Bunu yapacak. Şimdi yüzde kaçı tepkimeye girmiştir diyor artan maddenin diyor değil mi? Evet, B'den arttı. kırktan on arttı. Evet, ne kaldı şurada? otuz. Bize ne soruyor? Yüzde kaçı tepkimeye girmiştir? Yani kırkta on tepkimeye girdi. Yüzde x tepkimeye girer. Buradan arkadaşlar işlemi yaparsak on bölü dörtten yirmi beş olacaktır. Cevabımız neymiş? yirmi beş oluyor gençler. Örnek on bir ile devam edelim. Gençler bu örnek on bir tarzı da yorum sorusu olarak öğrencilerin karşısına çıkıyor. Öğrenciler de bunlarla zorlanabiliyorlar. Yani her zaman karşımıza hesaplama sorusu sormuyor bu Ö S Y M. Bazen de bu şekilde yorum sorusu sorabiliyor. Şimdi eşit mol sayılarında N iki ve H iki alınarak tepkime oluşturuluyor. N H üç gazının demiş normal koşullardaki hacmini bulabilmek için, yani ne lazım bana? N H üçün molü lazım. Molü. N H üçün molünü buldum mu iş bitti. Hangilerinin tek başına verilmesi yeterlidir demiş. Gençler şöyle yazalım bak. N iki artı üç H iki iki N H üç. Ya eşit mol sayısında demiş. Eşit mol sayısında dediyse arkadaşım şöyle yap. üç N al, üç N al. He. E hocam ben üç N üç N aldım başlangıçta. Buradan eksi N, artık bunu biliyorsunuz. Buradan da eksi üç N harcanacak. Çünkü sınırlayan bu. sıfır. üç N'den N çıkardığın iki N kaldı. E şuradan ne oluştu? birden iki oluşuyorsa N harcanınca ne yapar? iki N yapar. Buraya da yazarız. Gençler bakın değişim bölgesinin katsayıları buradaki katsayılarla tam olarak orantılıdır. Bak bir, üç, iki, N, üç N, iki N böyledir yani, tamam. Şimdi artan gazın mol sayısını verseler. Bak yeşille gösterelim. Artan gaz bu değil mi? Ben bunu bilirsem N'i bulurum. Şuradaki N'i de N H üçün de arkadaşlar normal koşullardaki hacmini bulabilirim. Bak şunu bana verirse buldum. Demek ki cevaplar da bu olacak. Harcanan gazların toplam mol sayısı. Şimdi bak üç N harcandı. N de harcandı dört N. Ben bunu bulursam, bilirsem şunu da bulabilirim. Demek ki bu da olacak. Evet. Harcanan H iki gazının kütlesi. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Harcanan H iki gazının kütlesini bana verse on gram, yirmi gram, otuz gram. Şurada sorunun altında hidrojenin mol sayısını, atom kütlesini falan vermiş mi bana? Vermemiş. Ben hidrojenin atom kütlesini bilmediğimden dolayı o gramı mole çeviremem. Çeviremediğimden dolayı da buradaki iki n'i bulamam. Demek ki cevaplarda bu olmayacak. Cevap neymiş? bir ve iki A şıkkı olacak. Güzel bir soru gençler. Evet, devam edelim. Örnek soru on iki. İşte çözmek istediğim sorulardan bir tanesi de bu. Bakın C üç H sekiz, beş O iki, üç C O iki, dört H iki O tepkimesi eşit kütlelerde C üç H sekiz ve O iki gazlarıyla başlatılıyor. Tepkime sonunda en fazla altmış altı gram C O iki gazı elde edildiğine göre hangi maddeden kaç gram artar? Şimdi eşit kütlede daha önce çözmüştük.
Ancak bakın katsayıları onda hep bir birdi. Burada bir, beş, üç, dört. Ha, bir sıkıntı var. Onun için arkadaşlar bunu bir yazalım. Özellikle bundan da çözmek istedim. C üç H sekiz artı beş O iki üç C O iki artı dört H iki O yazdık. Şimdi hocam eşit kütlede de verilmiş. Sen dedin ki bize eşit kütlede veriliyorsa kütleden git. Molden gitme. Molden gidersen işin içinden çıkamazsın. Dene istersen bak çıkamayacaksın. Evet. Katsayım kaç? bir. Şimdi gençler hani biz kütleleri üzerine yazmıştık ya. Bakın bir mol C üç H sekiz var. bir mol C üç H sekizi şuradan hesap ederseniz kırk dört gram gelecek. Bak kırk dört gram. E hocam burada O ikiye dikkat et. O iki otuz ikidir ama burada beş mol O iki var. Yani sen buraya ne yazacaksın? beş çarpı otuz iki gram yazacaksın. Bak beş çarpı otuz iki, beş kere iki on, beş kere üç on beş. Yani burada yüz altmış gram oksijen tepkimeye giriyor. E burada ne var? üç çarpı kırk dört var. Bak işte bunu anlatmaya çalışıyorum. üç çarpı kırk dört, kırk dört yazmıyorum bak. Ne yazıyorum? üç çarpı kırk dört yazıyorum. Buraya geliyorum. dört çarpı on sekiz gram yapıyor. Evet şimdi bak. Hani sondan başa gideceğiz ya. Başlangıç, değişim, sonuç yazdım. altmış altı gram karbondioksit yaz kardeşim şuraya. altmış altı bak yeşilden göstereyim. Yaz şuraya altmış altıyı. Yazdım hocam altmış altıyı. Dikkat et bak bu altmış altıyı ne yapacaksın? üç çarpı kırk dörde böleceksin. altmış altı bölü üç çarpı kırk dört yapalım. Şu arkadaşlar altmış altı ile zaten yirmi iki yapar şöyle. yirmi iki bölü kırk dört ne yapar? sıfır nokta beş kat yapıyor. Bak sıfır nokta beş katı buldum. Şimdi bak burası sıfır nokta beş kat. Tabii ne yapıyorum? altı üste bölüyorum. <laughs> Bazen burada öğrenciler üstü alta bölüyorlar. Hayır. Her zaman bize verdiği şu alttaki gram değerini üste bölüyoruz sıfır nokta beş kat. O zaman bak bu da sıfır nokta beş kat harcanacak. yüz altmış sıfır nokta beş ile çarparsan eksi seksen harcanacak. E kırk dört ile arkadaşlar kırk dört ile sıfır nokta beş çarparsan eksi yirmi iki harcanacak. Bak buradan yirmi iki harcandı. Buradan seksen harcandı. Ne demiştik? Hangi maddeden daha fazla harcanıyorsa başlangıç kütlesi o seçersin. Yani sekseni mi seçeceğim, yirmi iki mi seçeceğim? E seksen daha fazla harcandığı için burayı seksen, burayı seksen gram alacaksınız. Gençler bakın molden giderseniz çok zor çıkarırsınız. Ne diyor? Hangi maddeden kaç gram artar? Bak şuradan seksenden yirmi iki çıkaracağız. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. Evet yediden iki çıktı. beş kaldı. elli sekiz gram C üç H sekiz nerede? Bak buradaymış. Evet cevap neymiş? B şıkkıymış. Buna dikkat edin. Öğrencilerin en çok zorlandığı soru tipi budur. Çünkü burada molden gitmek isterler. Derler ki buna. Buna n derler. Buna n derler ya da beş n beş n derler. Ondan sonra bu beş n'i bunun M A'sına bölerler. Bunun beş n'ini işte bunun M A'sına otuz ikiye bölerler. Bak rasyonel ifade. Kafa karıştı gitti. Gerek yok. Benim gösterdiğim yoldan yap.
Eşit kütlede derse kardeşim böyle kütlelerini yaz. Bak bir molü kırk dört gram, beş molü yüz altmış gram, işte üç molü üç çarpı kırk dört gram, dört molü dört çarpı on sekiz gram böyle yap. Bu şekilde ilerle, daha rahat çıkacak. Evet, gelelim çıkmış Ö S Y M sorularına. Videoyu durdurun, çıkmış Ö S Y M sorularını bir çözmeye çalışın. Ben zaten diğer monitörden arkadaşlar şöyle bir bakacağım. Ondan sonra size cevapları da bir söyleyeceğim. Evet, burada da yine C üç H sekizde bir tepkime var. Evet, burada gramlar vermiş. Eşit kütle değil. Buradan arkadaşlar yapacağınız şey e, mole çevirmek. Molden sonra benim yaptığım işleri yapmak. Mole çevireceksiniz yani. Mole çevirip öyle ilerleyeceksiniz. Burada cevabımız A şıkkı oluyor gençler. Evet, burada cevabımız iki bin on yedi L Y S sorusunda A şıkkı. iki bin on beşe gelelim. iki bin on beş sorusuna da bir bakalım. Evet gençler, kesinlikle kütleden gideceksiniz. Mole çevirmeyin, yanlış yaparsınız. Yani orada kalsiyumu, oksijeni arkadaşlar gramları üzerinden gidin. Yani benim yaptığım gibi üzerine kütlelerini yazın. Mole çevirmeden gidin. Bunun da cevabı C olacak. iki bin on beş L Y S sorusu, mutlaka oraya not alın. iki bin yirmi bir sorusuna gelelim bir bakalım. Fosfor triklorür ne demiş arkadaşlar? Aşağıdaki tepkimeye göre evet tepkimeye giriyor. Evet evet evet. Evet arkadaşlar, bu da bir artan madde problemi. Bakın bize başlangıçtaki oradaki maddelerin gramlarını vermiş. Mole çevireceksiniz. Sonra oradaki molden artan madde problemini yapacağız. Cevabımız C şıkkı olacak iki bin yirmi bir T Y T'de. Evet, iki bin on üç L Y S sorusuna gelelim. iki bin on üç L Y S sorusunda ne varmış bakalım. Evet, X iki Y iki gazları tepkimeye girdi. Evet, toplam hacimle ilgili bir şey sormuş. Arkadaşlar bakın eşit hacimde vermiş, ne yaptığımızı göstermiştik zaten. Cevabımız B şıkkı oluyor. Bakın çıkmış soru iki bin on üç L Y S, o da B şıkkı olacak. Evet, böylece artan madde problemlerini, sınırlayıcı bileşen problemlerini bitirmiş olduk. Gelecek dersimizde kütle azalması problemleriyle devam edeceğiz. Gençler kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Gelecek ders görüşmek üzere. İyi günler gençler.